Serdar ŞAYIK ve Erdal GÖLÇEK arasındaki altmış kilogram karşılaşmasına geçiyoruz değerli izleyenler. Keyifli bir mücadele bizleri bekliyor. Dün yapılan basın toplantısı ve face to face'ten görüntülerimizi de izledik. Artık ringde yumrukların konuşma vakti.
Öncelikle mavi köşede sporcumuz Gümüşhane Türkiye'den geliyor kendileri. yirmi bir yaşında, altmış kilogramda, bir yetmiş beş boyunda. Profesyonelde ilk maçı olacak. Ama Avrupa Kupası ve Türkiye şampiyonluğu bulunuyor. Antrenörü Zafer Şayık, Emre Erkan, Emre Erkan Gençlik Spor Kulübü'nden namı diğer Lord Serdar ŞAYIK. Ve kırmızı köşede rakibi Iğdır Türkiye'den geliyor sporcumuz. otuz yaşında, altmış kilogram halinde, bir yetmiş dört boyunda, profesyonelde beş maçı var. Bir mağlubiyeti, iki knockout olmak üzere dört galibiyeti var. Antrenörü Umut Nargoz ve Umut Fight Center'dan Türkiye Kickboks şampiyonluğu var. Avrupa Kupası ikinciliği var. Namı diğer Dayı Erdal GÖLÇEK. Karşılaşmanın hakemi Sayın Halil Işık.
Karşılaşmayı Halil Işık yönetecek değerli izleyenler. Serdar ŞAYIK ve Erdal GÖLÇEK arasındaki karşılaşmaya doğru artık geçiş yapacağız. yirmi bir yaşındaki Serdar ŞAYIK, otuz yaşındaki Erdal Gölçek'le kozlarını paylaşacak. Bakalım gençlik mi yoksa tecrübe mi kazanacak?
Shake hands.
Halil Hoca sporculara talimatlarını verecek.
Yaklaş. Kickboks K bir kurallarına göre dövüşüyoruz. Dirsek vurmak yok. Sarılmak yok. Kucaklaşmak yok. Clinch yapmak yok. Bir tane diz vuracaksınız. Farklı bir teknikten sonra ikinci dizi kullanabilirsiniz. İyi olan kazansın. İkinize de başarılar diliyorum. Açarayı.
İki sporcu da hazır.
Fighters.
Serdar ŞAYIK ve Erdal GÖLÇEK karşılaşması başladı değerli izleyenler. Serdar ŞAYIK fena olmayan bir kombinasyonla startı verdi. Erdal Gölçek'in dizi var ve ardından devamını getiriyor. Bir diz daha geldi. İki sporcu da tempolu başladılar karşılaşmaya.
Stop. Stop. Stop.
Mavi köşe mavi eldivenlerle Serdar ŞAYIK, kırmızı köşe kırmızı eldivenlerle Erdal GÖLÇEK. Ringdeler değerli izleyenler. Erdal GÖLÇEK namı diğer dayı. dört galibiyet bir mağlubiyetlik bir kariyerle buraya geldi. Serdar Şayık'ın profesyonel kariyerindeki ilk karşılaşması.
Stop, stop. No clinch. Clinch yok. İtme, sen de ittirme. Fight!
Sağ kroşe denemesi isabetsiz. Serdar ŞAYIK güzel bir kombinasyon low kick'le bitirdi. Hemen karşılık verme çabasında Erdal GÖLÇEK. Tabi altmış kilogram mücadelesi olduğunu hatırlatalım. altmış kiloda süratli sporcular kozlarını paylaşıyorlar. Spinning back kick. Gayet iyi bir isabet. Serdar Şayık'tan geldi. Bu isabetli darbenin ardından yumruk kombinasyonuyla devamını getirmek istedi. Bir kez daha dönerek tekmeyi denedi. Bu sefer arada isabeti tam olarak bulabilmiş değil Serdar ŞAYIK. Karaciğere güzel bir sağ, sol kroşe. Bir kez daha karın boşluğuna doğru gitti Erdal GÖLÇEK. Flying knee isabeti.
Clinch yapıyor.
Ama çekmemesi lazım bunu yaparken Serdar Şayık'ın. Halil Işık'ın uyarısı var bu konuda ve devam ediyor karşılaşmamız kaldığı noktadan.
Break!
Erdal GÖLÇEK de dizlerini kullanma çabasında. Vücuda solu kaçırdı Erdal. Spinning back fist isabetli, biraz sarsmayı da başardı Erdal'ı. Serdar ŞAYIK, bu dönen teknikler şu ana kadar tekmeler ve yumruklar etkili oluyor. Erdal Gölçek'in de yalnız dizleri, sol dizleri özellikle tehlike yaratmaya başladı. İlk roundun son dakikasına doğru ilerlerken. Güzel bir sağ direk isabeti buldu gardın arasından. Serdar ŞAYIK sol direk sağ kroşe ardından bir kez daha aynı kombinasyonu denedi. Push kick isabeti Erdal Gölçek'ten.
Bir şey yok, bir şey yok. Vurdu, aşağı düştü. Fight!
Halil Işık'ın uyarıları var. Clinch'te bir diz. Erdal'dan karşılık geldi. Ayrıldı sporcular.
Stop! Aç arayı.
Dönen tekmeyi biraz fazla iyimser noktalarda denemeye başladı yalnız Serdar ŞAYIK, onu da söylemek lazım. Erdal GÖLÇEK üstüne gidiyor rakibinin, yaklaşırken bir sağ aldı. Kendi isabetlerini de buluyor ama vücuda güzel bir sağ sol ardından aparkatla yukarı doğru çıktı. Erdal GÖLÇEK kulağa doğru bir sağ kroşe aldı. Aparkatını kullanma çabasında, karaciğere biraz daha fazla çalışma çabasında. Bu kombinasyon içinde low kickler de geliyor ama Serdar ŞAYIK şimdi rakibini sarstı. Serdar rakibini sarstı. Erdal hızlı bir şekilde toparlandı. İlk roundu bitirmeye kararlı gözüküyor. Sağ kroşe bir kez daha denedi, olmadı. Ve ilk roundun sonuna geldik. Evet, ilk roundun sonuna geldik değerli izleyenler. Tempolu ve hem de yüksek tempolu bir karşılaşma izledik şu ana kadar.
Vermek istemiyorum, alma. Clinch yap.
Serdar ŞAYIK ve Erdal GÖLÇEK arasında. Serdar'ın biraz daha net darbeleri vardı. Ama Erdal GÖLÇEK de zaman zaman iyi isabetler bulmayı başardı.
İyi hazırlanmış iki sporcunun karşılaşmasını izliyoruz. Aparkatları Erdal'ın özellikle tehlike yarattı. Buradaki bu kontra sağ ciddi şekilde sarstı Erdal Gölçek'i.
Yardımcılar.
Fakat ardından saydırmayı başaramadı Serdar Şayık.
Fighters. Gönder hocam. Üzerine bir kurula. Hocam üzerine bir kurular mısın? Üzerine bir kurula.
İkinci round başlamak üzere. Serdar'ın vücudunun ve yüzünün silinmesini istedi hakem Halil Işık.
Dişlik. Dişlik. Var mı? Var.
İkinci round.
İkinci rounda başladık. Erdal yine daha hızlı başlama çabasında olan taraf. Serdar Şayık'tan güzel bir sol kroşe isabeti geldi. İç low kick ile kombinasyon bitirdi Erdal. Bir kez daha iç low kick. Buna blok almayı başardı. Middle kick karşılık olarak yine alçak tekme. Karın boşluğuna doğru bir sol geldi. Yani hem bacaklara hem karna hem yüze doğru teknikleri gönderme çabasında Erdal Gölçek. Aparkatlar, kroşeler vücuda doğru geldi. Dizi aradı ardından. Serdar Şayık kapanma çabasında. Boksunu gayet iyi kullanıyor şu anda Erdal Gölçek. Yakın mesafeden içeriden aparkatlarla birlikte kroşe denemesi kaçtı ama ardından soluyla kontrayı buldu Serdar Şayık. O da gayet iyi kapanıp doğru noktada kontra isabetini gönderdi.
Stop. Time stop. Beyaz köşeye geç. Sen
Hakem şimdi süreyi durdurdu.
Burnunu bir kurula. Gel. Gel. Fighters. Fight.
Evet, ikinci round kaldığı yerden devam ediyor. Golden Boys Fight Night'ta Serdar Şayık, Erdal Gölçek karşılaşmasındayız. Serdar'ın isabetli darbeleri köşesinden de net tepkiler alıyor zaten. Sol direk isabeti Erdal. Bir sol direk daha geldi Erdal Gölçek'ten. Gel diyor Serdar Şayık. İçeriden yine çalışma çabasında Erdal Gölçek.
Stop. Time stop.
Latif Karsamba süreyi durdurdu.
Şunu bir daha kurula.
Şimdi o kanamanın biraz daha durdurulması için tekrar köşeye doğru
Gel. Gel, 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 gel.
alındı Serdar Şayık. Erdal Gölçek tabii ki o burnun üstündeki kanamayı, açılmayı hedef almaya devam edecek karşılaşmanın kalan bölümünde. İkinci roundun sona ermesine bir dakika on beş saniye var. Serdar Şayık, Erdal Gölçek karşılaşmasında high kick isabetsiz. İyi bir teknik denemesi. Low kick'i blokladı ardından Serdar.
Stop. Time stop.
Beyaz köşeye geç. Doktor.
Bir dakika kala roundun sona ermesine bir kez daha süre durduruldu. Bu kez e, doktorları çağırıyor Halil Işık.
Gel buraya gel.
İki kez o kanamanın durdurulması için kendi köşesine göndermişti Serdar Şayık'ı. Bu sefer e, sağlık ekiplerinin kontrolünden geçecek Serdar.
Gel.
Maçın gidişatını etkileyecek bir durum yok şu anda. Ki zaten sağlık ekipleri de maçın devam edebileceğini söylediler.
Kurula bunu. Gel. Gel. Bırak hocam bırak. Fighters. Fight.
İkinci roundun son dakikasındayız. Erdal Gölçek'in de kulağında bir açılma var değerli izleyenler. Sağ kulağında sert bir karşılaşma oluyor altmış kiloda. Diz isabeti geldi.
Alo. Tamam.
Evet, ikinci roundun sonu.
Doktor. Şuraya bak.
Evet, ikinci rounddan görüntüler ekranlarımıza yansıyor değerli izleyenler. Tabii çok fazla bölündü ikinci round sağlık kontrolleriyle birlikte. İki sporcuda da hasar var.
Ne?
Özellikle altmış kilo standartlarına göre oldukça sert geçen bir mücadele olduğunu söylememiz lazım.
Demek gong vurdu.
Şimdi üçüncü rounda bakalım ne olacak. Son gongu
Efendim? Tamam devam edeceğiz. Doktor bir şey dedi.
duymama ihtimalimiz var bu
Tamam devam edeceğiz ya.
karşılaşmada.
Tamam mı? Hocam üzerine bir kurular mısın? Üzerine bir kurula hocam. Umut hocam üzerine bir kurula. Tamam tamam bir şey yok. Doktor öyle dedikten sonra benim için problem yok dedi.
Golden Boys Fight Night'ta Serdar Şayık, Erdal Gölçek karşılaşmasının üçüncü rounduna doğru geçeceğiz değerli izleyenler. Erdal Gölçek'in sağ kulağındaki kanamanın durdurulması için üçüncü roundun başlangıcı birazcık gecikmiş durumda.
Umut hocam gönder.
Şey, e, e, bant olmaz. Ha, vazelin olsun, tamam.
Evet, Erdal üçüncü rounda çıkmaya hazır.
Bant olmaz. Bant yapıştıramaz.
Değerli izleyenler, şu anda Serdar da aynı şekilde.
Fighter. Dişlik. Dişlik.
Şimdi son üç dakika kıran kırana geçen bu karşılaşmada belirleyici olacak. Güzel bir low kick isabeti geldi Serdar'dan. Yumruk kombinasyonu dizle bitirdi bu kombinasyonu Erdal. Serdar kendi dizini kullanma çabasında biraz da çekti Erdal'ı ve Halil Işık'ın bu konudaki uyarıları var.
Son uyarım. Clinch yaparsan ceza veriyorum.
Bu son uyarım dedi Halil Hoca. Uçan dizle gelmek istedi Serdar.
Stop. Ayrıl.
Bacağı iplere takılınca tabii ki hakem araya girdi.
Fight.
Uçan dizle yine geldi Serdar Şayık. Sağ kroşe ardından sol. Erdal Gölçek biraz daha o kanama olan sağ kulağını korumaya çalışıyor bu arada. Ee, sağ gardına dikkat ederseniz zaman zaman biraz daha geri aldığını görüyoruz onu. Bu biraz tehlike yaratabilir geri adımlarken. İsabetleri buldu ama Serdar da hiç fena değil. Presine devam ediyor. Erdal Gölçek köşeye sıkıştı. Dönen tekme isabetsiz. Sol direkle bitirdi bu kombinasyonu Erdal Gölçek. Kroşelerin ardından bir de diz var şimdi. İçeriden önce bir aparkat, ardından diz. Kombinasyonu low kick'le bitirdi.
Stop. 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 Kafanı sarılın.
Sol direk kaçtı. Spinning back fist bir kez daha ama hemen devamında sağ kroşe kontrası var Erdal'ın. Ön tekmelerini kullanma çabasında Serdar. Sol kroşe hiç fena değil ama rakibin üstüne girerken biraz yakalandı Serdar.
Time stop. Time stop. Stop. Time stop.
Halil Hoca da süreyi bir kez daha durduruyor.
Geç burnunu kurula.
Yine sporcuların yüzlerindeki kanamalara müdahale ediliyor şu anda.
Gönder. Gönder beyaz köşe. Beyaz köşede bekle. Beyaz köşede bekle. Döndür.
bir dakika yirmi saniye var. Üçüncü roundun sona ermesine. Peki sporcu da maça devam edebilecek durumdalar. Sert bir mücadele oluyor ama Serdar Şayık köşesinden çalışmasına dair talimatlar geldi. O da hemen atağa geçti. Erdal bu sefer eskileriyle kurtulmayı başardı. Serdar Şayık üstüne gidiyor rakibinin bir kez daha, beyaz köşeye doğru sıkıştırma çabasında boşluğu aradı. Middle kick'le buldu o boşluğu.
Stop. Ayrıl.
Sporcular sarılınca da hakem Latif Kars, e, hakem Halil Işık düzeltiyorum, araya girdi.
Break. Break.
kırk beş saniye var. Müsabakanın sona ermesine Serdar ŞAYIK yine güzel gitti rakibin üstüne. Solu kaçırdı. Saniyeler ilerledikçe heyecan dozu da artıyor. Golden Boys Fight Night'ta altmış kilogram karşılaşmasında Erdal GÖLÇEK ve Serdar ŞAYIK arasında. Son bölümündeyiz artık karşılaşmanın. Serdar üstüne gitti rakibinin, blokta kaldı. Ardından sağ kroşe, solu kaçırdı. Erdal rakibinin atak zamanlamasını gayet iyi çözmüş durumda. Serdar ŞAYIK çok hızlı bir şekilde bir kez daha üstüne gitti rakibinin. Son bir diz ve mücadelemiz sona eriyor. İki sporcu da gerçekten kanlarının son damlasına kadar savaştılar. Sert bir karşılaşma geride kalıyor. Bakalım Serdar ŞAYIK mı yoksa Erdal GÖLÇEK mi galibiyete ulaşacak? İşte üçüncü round'dan da yavaş gösterimde enstantaneler ekranlarımıza yansıyor değerli izleyenler. Evet değerli izleyenler, Serdar ŞAYIK, Erdal GÖLÇEK karşılaşması. Hakem kararına kaldı. Şimdi puanlar toplanacak. Mücadelenin sonucunun Mert Palavaroğlu'na iletilmesini bekliyoruz. Acaba Serdar ŞAYIK mı yoksa Erdal GÖLÇEK mi bu karşılaşmada galibiyete ulaştı? Evet, Latif Karsamba ringe iletti karşılaşmanın resmi sonucunu değerli izleyenler. Mikrofon Mert Palavaroğlu'nda, merakla bekliyoruz. Bakalım kim kazanmış?
Ve gerçekten ne karşılaşma oldu ama heyecan fazlasıyla dorukta İzmir Fuar'da ve bu karşılaşmanın sonunda üç sıfırlık skorla Mavi Köşe Serdar ŞAYIK. Ve ödül takdimi içinde yine ana sponsorlarımız, sponsorlarımız olmadan gerçekten onlarsız hiç olmuyor. Eti Bol Mantı Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Serkan Duran ve Azu Mimarlık Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Burkay Adrian'ı ödüllerin takdimi için sahneye davet ediyoruz.
Evet, Serdar ŞAYIK galibiyete ulaştı değerli izleyenler. Erdal GÖLÇEK çok mutlu değil bu sonuç dolayısıyla ama çok yakın bir karşılaşmaydı zaten. Çok da itiraz edecek bir durum yok açıkçası. Serdar ŞAYIK böylece kariyerinin ilk profesyonel karşılaşmasında galibiyete ulaşmış oldu.
Erdal GÖLÇEK ise altıncı maçında ikinci mağlubiyetini tattı.
Aynı zamanda sahnede gerçekten o kadar güzel ambiyans var ki iki sporcu da birbirini kucaklıyor, sevgiyle, saygıyla kucakladılar. Ve şu anda Eti Bol Mantı Yönetim Kurulu Başkanı ve Az Mimarlık Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Serkan Turan ve Burkay Adrian sahnedeler. Ödülleri, plaketleri takdim ediyor sporcularımıza. Bu hatıralar şu an itibariyle oluşuyor. Çok teşekkür ediyoruz sevgili sporcularımıza, değerli yöneticilerimize.
Evet değerli izleyenler, Serdar ŞAYIK galibiyete ulaştı. Golden Boys Fight Night'ta gecemizin ikinci maçı da böylelikle sonuçlanmış oldu. Heyecan dolu bir karşılaşma geride kaldı. Ve Serdar Şayık'ın galibiyetiyle sonuçlandı.